Erkin Bey merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizinle asgari ücret üzerine konuşmak istiyoruz bugün. O zaman
Hashtag asgari ücret.
asgari ücret nedir? Temel bir 101 sorusuyla başlayalım istiyoruz.
Asgari ücret işverenlerle işçi temsilcilerinin hükümetle oturup ortak karar verdikleri, tüm özel işyerlerinin uymak zorunda olduğu, işçiye ödenmek zorunda olan en az ücrettir. Yazan böyle. Ama biliyoruz ki denetim yoksa birçok işçi asgari ücretin altında da çalışabilmektedir.
Türkiye'de kaç kişi yaklaşık olarak asgari ücretle çalışıyor?
Kaç kişinin çalıştığını bilemiyoruz. Toplam işçilerin yüzde kaçı onu bilmiyoruz. Çünkü kayıt dışı olanların ne kadar olduğunu bilmiyoruz. Tahminler var, belli araştırmalar var. Örneğin DİSK Araştırma Merkezi bazı araştırmalar yapıyor. Son hesaplamalara göre kayıtlı işçilerin %74'ü asgari ücretle çalışıyor. Çok büyük bir orandan bahsediyoruz. Mesela gelişmiş bir kapitalist ülkede çalışanların %3'ü 5'i ancak asgari ücretle çalışır. Diğerleri üstünde çalışır. Kayıt dışı çalışanların oranı bilmiyoruz ama çok yüksek oranda kayıt dışılık var. Göçmen işçiler, emekli olup yeniden çalışmak zorunda olup kayıt olmayanlar, çocuk işçilik çok yaygın. Yüz binlerce çocuk tam zamanlı çalışabiliyor ya da yarı zamanlı. Bunların hepsi kayıt dışı. Aile işletmeleri var, küçük işletmeler var. Kadınların önemli bir oranı yasa dışı veya kayıt dışı çalışıyor. Bunları bir kenara bırakırsanız mevcut kayıtlı sigortalı işçilerin %74'ü gibi çok çok yüksek bir oran olduğunu söyleyebilirim.
Türkiye'deki asgari ücret diğer ülkelerle kıyaslandığında nasıl bir tablo ortaya çıkıyor?
Asıl mesele o ücretle ne satın alabildiğiniz. Mesela İngiltere'de çalışan bir işçi bir saatte 9,5 pound kazanıyor. O 9,5 poundla ne kadar mesela et alabilir? Sadece 40 dakika çalışarak 1 kilo et alabilir. Türkiye'de 2022'nin 1 Ocağı'ndan itibaren 5 saatin üzerinde çalışmalısınız ki 1 kilo et alasınız. Buradan çıkan sonuç 6-7 katı alım gücü farkı vardır.
Öyleyse çok net söyleyebiliriz ki asgari ücret zammıyla da birlikte asgari düzeyde geçinmeye yeterli değil asla.
Sendikalar sadece nakit talep etmezler. Kreş hakkı, ulaşım hakkı, öğle yemeği hakkı, yılbaşı ikramiyesi, bayram hediyesi, bunların hepsi bir ücrettir. Böyle baktığımızda enflasyon ya da tüketim malları başta olmak üzere tüm o mallara yapılan zamlar son bir yılda bağımsız araştırma kurumlarına göre %50'nin üzerinde. Devlet bile %20 küsur açıkladı ama bu zammı yaparak aslında devlet de enflasyon oranını kabul etmiş oldu. Fakat bu yetmeyecek. Üretici fiyatları endeksi dediğimiz başka bir hesaplamada şu an bile %55. Dolayısıyla enflasyonun %50'nin rahatlıkla üzerinde seyredeceğini, emekçinin aldığı bugünkü zamla belki ancak son 6 aydaki alım gücünü telafi ettiğini ama Ocak, Şubat, Mart dedik mi tekrar alım gücünün aşağılara çekeceğini söyleyebiliriz. Asgari olarak tüketilen şeylerden bahsediyoruz. Et, pirinç, süt, yumurta, yoğurt. Peki bu insanlar hiç mi tatile gitmeyecek, hiç mi bir konsere gitmeyecek, futbol maçına gitmeyecek? İngiliz işçisi için asgari düzey sadece temel gıdalar değil, manevi tatminleri sağlayacağı eğlence, kültür, sanat, spordur. Bunlarla aslında ücreti talep ederler. Maalesef bizde işçi bunları talep edecek durumda bile değil. Sendikaların maalesef durumu ortada bu açıdan.
Ondan sonra işi karıştıracağız. En azından kapattım böyle.
BİSAM'ın Kasım 2021 raporuna göre açlık sınırı 3084 lira, yoksulluk sınırı da 10.669. Bize bu açlık sınırı ve yoksulluk sınırı nedir, neye göre belirlenir? Bunu anlatın lütfen. Bir de hep arada bir fark var. Asgari ücret hiçbir zaman bu açığı kapatmıyor. Bunu nasıl açıklamalıyız?
Ücretleri belirleyen şey o insanların yeniden bir sonraki güne ya da bir sonraki aya aynı enerjiyi verebilecekleri iş gücünü hazırlayabilmektir. Bunu hazırlamak sadece enerji depolamak, dinlenmek ve yemek yemek değildir. Anne baba çalışsın, iki de çocukları olsun. İşte o asgari ücret ya da o ücret aynı zamanda o çocukları bir sonraki kuşağın yeni iş gücü olarak hazırlamak ve onları beslemek ve eğitmek için de verilir. İngiliz işçisi için diyelim ki Manchester United maçına her hafta gitmek sıradan bir etkinliktir. O yüzden ona her hafta sonu 60 pound vermeyi asgari tatmin olarak görür ve bunu bir sonraki haftanın ya da bir sonraki günün enerjisini yeniden iş gücüne hazırlanmak için şart görür. Bunları topladığınızda Türkiye'de hesaplanan yoksulluk ve açlık sınırları sadece temel gıda, belki çocuğun bazı kırtasiye masrafları ve zorunlu bazı okul kıyafetleridir. Yoksa o insanlar tatile gidiyor mu? Onlar cep telefonunu yeniliyor mu? Hobileri var mı? Dikkate almaz. İki kişilik aile eve iki tane asgari ücret girdiğinde 1 Ocak'ta 8500 lira kazanacak. Yoksulluktalar o açıklamaya göre. Dolayısıyla onları öldürmeyen, süründüren bir ücret verelim. Onlar da en azından temel gıdaları almaya devam etsinler ki ekonomi dönsün diye bakıyorlar. Yoksa onların ne hayatları, ne gelecekleri, ne de istekleri kimsenin umrunda değil. Yoksa onlar bunu talep etmiyor. Bilinçleri, eğitim seviyeleri falan yetmiyor. Bu kesinlikle söylenemez. Ne yazık ki Türkiye'de yakın dönemde iki önemli dönüm noktası sendikacılığın ve sınıf mücadelesinin sekteye uğramasına yol açtı. Biri 12 Eylül darbesi, bir tanesi de son 10 yıldaki mevcut hükümetin uyguladığı baskıcı politikalar.
Enflasyona bağlı olarak bu 4250 liralık yeni asgari ücret ne kadar dayanabilir?
Toplum borçlu. Borçla çeviriyoruz hayatımızı. Dolayısıyla ne kadar dayanır? Bu zamların ya da bu fiyat artışlarının azalacağına dair hiçbir işaret olmadığına göre bu işaretler politik işaretlerdir. Mesela bir seçim kararı alınması nispeten rahatlatabilir. Bir iktidar değişmesi rahatlatabilir. Çünkü en önemli kriter enflasyon oranı değildir. Enflasyon beklentisidir. Siz bugün enflasyonun daha da artacağını bekliyorsunuz. O zaman malları bugün almaya başlıyorsunuz. Beklenti enflasyonu artırır. Dolayısıyla dayanamayacaktır. Asgari ücret hızla eriyecektir. Alım gücü düşecektir. Muhtemelen yaz aylarında tekrar bu Aralık ayındaki yakınmaları çok daha belirgin olarak her yerde göreceğiz.
Yasada yeri olmadığı halde asgari ücreti Erdoğan açıkladı.
Bu ülkede kararları bir kişi veriyor. Dolayısıyla o kararı açıklamak da onun hakkı olur. Basın açıklamasını izledim. Cumhuriyet tarihinin en önemli zammı dedi. Lütuf diye gösterilen şey hakkımızın bir kısmı, çoğu verilmedi daha.